Mergiç Mahalle Muhtarlığı yapmaktayım.
Muhtarlık seçimleri öncesi Oxijen Medya mikrofonlarına açıklamalarda bulunan Mergiç Mahallesi Muhtar Adayı Hüseyin Akçay, benden önceki muhtarımız geçirdiği rahatsızlıktan dolayı görevden ayrılmak zorunda kaldı. Ben de birinci aza olarak bir yıldır bu görevi devraldım. Teslim aldığım bu bayrağı daha yükseklere çıkarmak için uğraşacağım dedi.
E, bayrağı daha yüksek çıkart, yükseğe çıkartmak için e, gereken çalışmaları yaptık. Şimdi altı Haziran'da seçimimiz var. altı Haziran'da da bu göreve devam etmeye için aday olduk. E, ama gerçekten mahallemize çok güzel bir e, mekan kazandırdık. E, makamlar gelip geçicidir ama e, en azından kalıcı bir eser bırakmak her şeyden iyidir.
Göreve geldiği günden itibaren Yeşili Koruyalım sloganıyla çalışmalarına başladığını söyleyen Akçay, İlk işim muhtarlık binası oldu dedi.
E, gördüğünüz her taraf yemyeşil, güzel bir ortam var. Çiçeklerimizi ektik. E, gerçekten iyi çalışmalar yaptık. Duvarlarımızı yaptık. Biliyorsunuz burası Melen Park projesi. Melen Park projesinde burası da bizim köyümüze kazandırdığımız bir yer oldu. Köyümüzün gençlerini kötü alışkanlıklardan kurtarmak için burada topluyoruz akşamları. E, gündüzleri topluyoruz. Halkımıza hizmet için varız. E, İlla ki şimdi ara seçim diyoruz. Ara seçimde illaki iki yıl sürecek bu zaten. Ara seçimden sonra e, illaki rakiplerimiz çıkacaktır. E, biz de rakiplerimiz çıksın istiyoruz. Herkes e, kendi hizmet için yola çıkıyor. Biz de hizmet için yola çıktık.
Mergiç Mahallesi Muhtar Adayı Hüseyin Akçay son olarak mahallede bulunan mezarlığı temizleyerek daha ferah bir hale getirdik. Bu çalışmamızı da vatandaşlar takdirle karşıladılar dedi.
Köyümüzün, mahallemizin camisi, mahallemizin camisi, e, efendim mezarlığı, buralar e, gerçekten çok berbat durumdaydı. Köydeki arkadaşlarımızla, heyetimizle beraber karar verdik. E, bu fındıkları da söktük. Şu an mezarlığımızı fındıkları söktükten sonra tertemiz temizleyip greyder vurup e, güzel bir çalışma yaptık. Şimdi daha çok çalışmalarımız olacak. Mahallemizin arkasından geçen bir deremiz vardı bizim. Bu derenin de ıslah projesi vardı. Islah projesi sayesinde biz burayı dereyi dolduruyoruz ve mezarlığımıza ve camimize çok güzel bir e, mekan kazandırmak istiyoruz. İnşallah e, altı Haziran seçimlerinden sonra da bu hizmetimiz daha da artarak devam edecek. Çünkü millet bize bir yük verirse bu yükü daha yükseğe, bayrağı daha yükseğe taşımak için uğraşacağız.